Fırka, fırka, fırka. Bir dakika. Kafamı dinleyip başka şeylerden bahsetmek ihtiyacı duyduğum zaman içime bir şey. Deli misin yahu diyor. İsmet Paşa dururken, Fethi Bey nutuk söylerken neden bahsedilebilir? Doğru. Öyle. O bahsetti. Bu bahsetti. O söyledi. Bu söyledi. Şimendifer Sivas istasyonundan Avrupa'ya ihraç etmek üzere hangi mahsulümüzü aldı bilmiyorum. Sivas'tan buraya hangi bedbaht köylü hemşerisini görmek üzere ucuzca geldi onu da bilmem. Bildiğim bir şey varsa İzmir'de bir çocuk öldürüldü ve halk, koca bir halk kütlesi Fethi Bey'in boynuna sarıldı, ağladı, bayıldı ve birçok şikayetler etti. Kimden, neden, niçin? Onu da bize anlatmadılar pek. Üç dört sabıkalının bu halk kütlesi arasına karışması Fethi Bey'i karşılayanları o cins adamlardan yaptı. Halk fırkası içinde yan kesicilerin bulunup bulunmadığını bilmem ama Fethi Bey'i karşılayanlar içinde sabıkalıların bulunmasına şahit olduk. Öyle yazdılar şu bizim İstanbul'un gazeteleri. Binlerce basında hala açlıktan dem vuran, tiraj diye bar bar bağıran meşhur gazeteler. Gönderdikleri muhabirler binlerce kalabalık içinden seçe seçe dört sabıkalıyı seçtiler. Bilmem ama bana öyle geliyor ki adeta bu muhabiri mahsuslar yan kesicilerle tanışmaya gitmişler. O kadar coşkun ve temiz halk kütlesi içinden yan kesicileri yazmak da ne oluyor anlayamadım. Hele Vakit gazetesinde bir muhabirin macerasını okudum. Şaştım kaldım. Bilmem ne gazetesi idaresine koşmuş ve nümayişçiler hücum etmiştir. Masalın ötesi enfes. Tavanda bir delik varmış. Bu deliğe merdivenle mi, sırt sırta vererek mi çıkmışlar? Anlayamadım ve oradan kaçmışlar. Damdan Amerikanvari bir cambazlıkla. Bir incir deposunun yine tavan deliğinden içeriye bakmışlar ki, içeride birkaç kişi oturuyor sübhanemen tahayyere ve oradan içeriye belki de ip merdivenle inilmiş, uzaktan silah sesleri aksediyormuş. Vaveylalar işitiliyormuş. Nihayet depodan sabaha karşı çıkan muhabirin cebine üzümler, incirler doldurulmuş ve muhabir çıkıp gitmiş. Efendiler, gördünüz mü gazeteciliği? İşte böyle olur, aferin çocuğa, ne dersiniz? Ben bu muhayyelesi geniş muhabirin yerinde olsaydım roman yazardım roman. Neme lazım muhabirlik? Ha unuttum. Komiser bilmem kimin de kafası onlar içerideyken yarılmış, damdan içeriye taşlar yağmış ve bula bula komiseri bulmuş. Madem ki taş yağıyordu. Ne diye kafanı çıkarırsın aa komiser efendi? Muhabir beyefendi gibi dama çıksaydın ya.